Merhaba arkadaşlar, bugün slime videosu çekiyoruz.
Evet, bir daha bir kere daha çekmiştik. O cıvık olmuş. Yanlış yapmışız. Şey tökmüşüz.
Tutuyorum anne.
Yani biz bunu tökecektik. Sonra buna.
Hadi şimdi Mehmet Yaşar. Hadi slime'ını dök oğlum.
Bunu mu önce anne?
Dök bakalım.
Anne açamıyorum.
Kapağını iyice aç.
Ben açtım.
Ayşegül dök.
Anne bunu mu tökeceğiz önce?
Önce evet, renkli olanı dökün.
Yeter arkadaşlar.
Oy. Hepsini mi tökeceğiz? Yeter mi anne?
Biraz daha dökebilirsin.
Tamamdır. Tamam mı anne?
Dök, hepsini dökün oğlum hadi.
Anne. Ben nasıl tutmuyorum?
Tam dökme.
Anne. Ona da azıcık tutuyor.
Evet, biraz dök bakalım.
Anne elim.
Hepsini töktüm.
Anne elim slime.
Slime olana kadar karıştırın. Önce sıvı yapıştırıcısını, sonra da
Anne bunu da tökeyim mi? Dur açayım ben.
bu jeli dökeceğiz. Slime şeklini alacak.
Anne oynayayım mı şimdi?
Tamam, bir şey olmaz hadi.
Hayır.
Anne oynuyor.
Anneciğim.
Anne oynayacak.
Ayşegül hadi kızım dök.
Ay. Anne oraya töküldü.
Bir şey olmaz hadi.
Tökeyim mi, yeter mi?
Bakalım. Şimdi biraz karıştır bakalım slime haline gelene kadar.
<laughs> Böyle mi?
Elinle karıştır işte.
Anne hep burası oldu.
Sen karıştır bakalım.
Oluyor.
Oluyor mu?
Evet oluyor benimki. Bu kenarları da sökeyim mi?
Biraz daha jel dök oğlum.
Ay arkadaşlar elimi görüyorsunuz. Bu kenarları tökeyim mi anneciğim?
Anne aç kapağını.
Dök tamamen. Onu slime'a çevirene kadar dök.
Anne aç kapağını. Anne aç kapağı.
<laughs> Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü bir dahakine yanlış yapmıştık. Bir gün doğru yapıyoruz bence.
Ay.
Hadi Ayşegül böyle karıştır bunu. Hadi kızım.
Anne.
Onu dökme, sonra onu dökersin. Önce bunu bir karıştır şöyle. Slime haline gelene kadar.
Anne benimki oluyor.
Ay.
Anne benimki olacak.
Karıştır böyle. Hadi iyice karıştır.
Memoş bence biraz daha maviden çek. Çok az oldu.
Anne takayım mı?
Ay.
Anne elim oldu.
Elin olsun tamam. Yapın bakalım nasıl olacak.
Anne benimki oluyor.
Biraz daha o beyaz jelden dök.
Anne aç.
Tamam ellerimi temizleyelim önce. Ay ellerim görüyorsunuz. Bence ben de slime olacağım.
Anne kapağını aç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime cıvık oldu.
Evet yine cıvık.
Biz de anlamadık. Biraz şampuan, bir de saç
Ellerimi
Önce krem, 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 krem.
kremi koyalım.
Anne.
İçinde su mu var? Ne var?
Anne Ellerimi katla.
Su yok yok.
Ay.
Çok koyma istersen.
Yeter mi?
Evet.
Anne
Sonra vereceğim anne.
Biraz da şampuan koyalım.
Anne ben de
Çok koyma. Tamam.
Şimdi arkadaşlar yapayım mı?
Bakalım nasıl olacak. Karıştır bir. Olacak mı bilmiyoruz da.
Evet. <laughs> Olmazsa eminim bezlerimizi mahvedeceğiz. <laughs> Bezlerimiz mahvolacak yani.
Saç kremi Mehmet Yaşar'a da koyduk. Şampuan koyduk.
Anne köpürdü.
Oy.
Ayşegül de.
Tortilla ben şey. Hepsini ben tortilla
Karıştıralım mı anne?
Karıştır bir.
Anne ama ay.
Hiç güzel bir şey olmadı. Çek.
Ben sıkacağım.
Evet.
Ya
Çek elini bir, elin kirli. Tamam.
Anne bakabilir misin benimkine? Köpürüyor, köpürüyor.
Hiç de güzel olmadı.
<laughs>
Etraf battı.
Evet.
Ortaya da güzel bir slime çıkmadı.
Evet, biz oldu.
Mehmet Yaşar sim dökmüş. Bakalım nasıl oldu.
anne aç. Anne aç. Aç.
Anne ben de simimi tökeyim mi?
Dök.
Aç. Aç. Aç.
Arkadaşlar.
Aç. Aç ben de çocuk.
Anne simimi açabilir misin? Açamadım da.
Oy ben açıyorum. Elim berbat. Anne kolum.
Ay nasıl açıyorum?
Ben de açamadım.
Anne. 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 Aç. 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 Ben şey almamı olsun şeyine koyuyorum.
Evet, Ayşegül simini dökecek.
Ay.
Anne benimkini de açabilir misin?
Dök bakalım.
Ben açamıyorum.
Ben açıyorum.
Ağzına.
Vallahi slime. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime çalışmamız berbat oldu. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Anne benimki hiç olmadı.
Emine, bir şeyler söylemek ister misin?
Ne?
Bir şeyler söylemek ister misin?
Ben de geldim.
Bilmiyorum.
Anne dur geldim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ben de söylemek isterim.
Söyle bakalım.
Ay benim slime'ım tutacak.
Arkadaşlar
Memoş neden turuncu çekiyorsun?
kalemimizi abone olmayı unutmayın.
Bitmiş zaten.
Biz slime
Memoş ben biraz seninkiyle oynayabilir miyim?
videosu çekeceğiz.
Ama Memoş yeter.
Olmadı. Rezalet oldu.
En güzel ülke Memoş.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.